Biz kızımla doldururken video alalım dedik. Şuradaki külleri dolduralım. O da bana yardım etmek istedi. Şurada külümüz var. Beş boyu yaktık. Şimdi de dışarı atıyorum dostlarım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz bildiğiniz gibi ne eksik ne fazla. Uğraş yok böyle.
Sen de düşse.
Aha.
İki.
Buraya da hiç ucu kalmamış ki.
Ne?
Çok küçük kuruya getir de ondan alayım.
Ne?
Biraz önce bıraktın ya, sapı kırık kürek vardı ya. Onu getir de.
Ben de şak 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 istiyorum.
Bu kuruya hiç ucu kalmamış.
Niye?
Almıyor. Bayağı da kül çıktı. Şu el arabası attım.
Çıtlığı yazma bak.
Ne?
Çıtlığı yazma.
Şu mu çıktı?
He.
Allah ezilirse karışmam.
Bak hele.
Ey.
Ezme tohumu dökülsün onu.
Vallahi kamera açık ha.
Açık mı?
Açık. Yani ezsem de bir şey diyemezsin.
Ben de kellem ezerim.
<laughs> O da benim kellemi ezermiş.
Ne düşünüyorum?
Zaten ezileceğim diye bu hale geldim. Bir de sen ez tam olalım. Getir. Uf, buraya da kendi gibi şey etmiş, eskimiş. Çekil.
Yavrum diyor, şuradan kalanlar var, dövdü yine kız.
Çok iyi bunlar değil mi?
Uf. Habbenge mi?
Ne şuradan çakıdan gidiyor, oturmuş elinden oturuyor.
Doğru diyor. Heh, dostlarım ben bunları götüreyim. Şurada talla var orada.
Bir tane, bir tane daha.
Şey diyeyim. Kızım şey diyordur o da aslında. Sen ben gelene kadar sohbet et haydi. Teyzelerimize bugün neler yaptık onları anlat. Markete gittik kameramız şey yok anlasın. O zaman durduralım. Devam edelim. Of. Ay. Utanıyor mu? Ah kızım. Hep böyle kal, tamam mı?
Çocuk senden akıllı.
Bana kurban ol sen.
He, olayım olayım.
Of, yarışım ben.
Herhalde hayatta kim var başkası?
De orada bir dağ var. Git onunla yarış. Allah Allah. Hayatta da kim var başka de.
O, o yoruldu gayrı.
Sıra bana mı devrettiniz ne?
Ee,
İyi bağlı.
Ya da çiftleşim.
Nurcan yenge.
Evet.
Eskiden bura mezarlıymış ya.
He.
Kazsak altın bulur mu yok?
Ne?
Kazsak altın bulur mu yok?
Belki de bulun.
Ya?
Vallahi bulurlar belki buralar Osmanlı şey mezarlığıymış, gavurlar.
Osmanlı yavur mu?
Bak gavurlar, şu Hatice'nin yan babası Durmuş emmi vardı bizim komşu.
He.
O dedi, benim aklımı yediğimde dedi, bu Yaşar Hoca'nın evi, şu battalların tarlası, Hikmet emmi evinin olduğu mağaralar, bura mezarlık. He. Mezarlık derler buralar.
Sevgili dostlarım, bizim yaşadığımız bura. Sizlere açıklama yapayım. Şu ara şöyle şöyle.
Ya bana ne?
Arkası mezarlıkmış. Keyfine söylüyorum.
Nereye bana koydun?
Öyle koydum anne. Çeksin diye.
Oha, nasıl yaptın bunu?
Şey alamadık be. Neydi kız onun adı? Unutup duruyorum ben onu.
Unuttun işte.
Onu bir gittiğimizde alalım aktaralım.
Nereden bileyim? Mustafa ama ne oluyor ya?
Daha da bitti. Böyle dostlarım.
Tomato.
Nurcan yenge de oruç. Kurban orucunda.
Anne, sen görüyor musun?
Ey.
He?
Of.
Görmüyor musun?
Vallahi hiç halim yok.
Niye bunlar şey
Of. Anneme dedim ki bayrama dedim bir saat gelirim elini öperim dedim. Gelirim geri dedim. Benim bayram havasında değilim. Aboktur etikitir kim ayıracak dedi.
Oturar kirişli bizim diyor.
Dedi. Öyle diyor bana.
Yarı yarıya ay- ayırdım diyor.
Zaten diyor. He?
Yarı yarıya ayırdım diyor.
Oh dedi. İkiniz oturun ayıklayın dedim. Dolaba koyun dedim. Yodur sendir iyi yapıyorum dedi. Ben dedim getir bağlım gaza dedim.
Buralar göster biz getir.
Nerelere?
Açık mı YouTube?
Açık. Hiç de gösteremem. Hiç de gösteremem.
Biz YouTube'u ilerletiyoruz.
Vallahi. Şuraya alayım da.
Oy oy.
Nereden başladı böyle?
Ay. Bacılarım, Nurcan yenge hatimde olmasaydı ne güzel sesi vardı. Size şarkı söylettirirdim de.
Oldu canım.
Nasıl güzel sesi var, bazen söylüyor.
Oldu canım, senin de bir yanmıyor.
Vallahi benim sesim güzel olsa ben söylerim. Benimdeki sesi kargada da yok.
Benimkinde de yok.
Senin sesin güzel. Nasıl güzel söylüyor ilahi neyini?
Öğreneyim.
Aa.
Böyle aynı çok daha başlıyor.
Kul annem. Kışın zoba yaktık ya. Pasağımızı kaldıralım he.
Ondan çok daha başlıyor değil mi?
Nurcan yine orayı paklamedi. Deryanı pakladı, orayı atmadı dedi.
Ee, herkesin pasağını atar, benimkine gelince atmaz. Of.
Burada bir şey buluyorum.
İyisi değil misin zaten?
Vallahi atacaktım da sen attın.
Yok be, şakasına diyorum. Şaşırdım da sana attıracağım kendi pasağımı.
Vallahi atacaktım.
Yo yo. O kadar da uzun boylu değil.
Ay, oo. Ben şuna bakayım.
Of diyorum ya, yağmur ne yağdı? Aklımdaydı buraya atmak da. Yağmur yağdı, ne bileyim ne oldu, atmadım.
Ay çok tatlı bu.
Azıcık da erindim.
Oha, aynı havuç gibi olmuş orası.
İşte. Kapatalım. Kaç dakika oldu ki? Düşme annem, aman diyeyim. Musa Mert. El salla. Sonra kapıya tostlayacak bak. Lan önüne bak. <laughs> Allah'ım.
Ben yine
Öykü. Bak bakayım bana. Neredesin?
Da kalkmıyor, bilim de ağrıyor.
Eski katmer. Habbenge getirmiş. İçinde ne var bilmiyorum. Peynir mi var?
Yok kız o boş.
Yok kız, tepsi bu katmer.
Katmer o.
Tepsi büzmesi yapıyor ya onun katmeri.
Ha. Ben bunu yağda kızartıyorum sandım. Fırına mı sürdün?
Ya da kızarttım.
Yağda kızardır.
Yağda yağda, tavada yağda olur.
Yağda da kızarır, tavada da. Aman şey de kız.
E, Ahmet işten gelsin diye, gelince yesin diye ona döktüydüm.
Hı.
Neye niyet, neye kısmet.
Onu diyorum ha, cacık topladıydım Emine'nin orada. Sabahla haşladım, ıcık da Mirem'e götürdüm. Orada yiyelim diye.
Sesimizi.
Ben de orada şey etmedim. Sesini, benim sesimi sil o zaman. Orayı sil.
Sesin çıksın ne olacak sanki sesle.
Yo yo silsin git.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Aşire nenenin oraya geldik. Bu bizim köyün meşhur cacık kavurması.
Hı.
Dur şuradan bıçak
Nasıl pişiyor bilmiyorum ama.
Cacığı haşlıyorsun. Kaşık çatal var mı orada?
Hı hı. Ben pek yemediğimden yok.
İyi olur kız.
Ha. Bizim anne de pek yapardı eskiden de ben pek.
Şey.
Bunu da tabağı aldı Levga yenge. Şöyle. Bir de karpuz kesecek.
Hey patates keseyim. Şurada çorba var. Ay. Yüksek kız.
Mercimek çorbası mı?
Herhalde.
Burada mercimek çorbası var.
Kayınvalidem pişirmiş.
Kaynana da kaynana. Daha ben hiç böyle hazır bir yemek sofrasına oturmadım. Vallahi hiç oturmadım sana yemin bir de.
Hmm. Bakayım
Yani.
<laughs>
Aşire nene bir tane. Bulanık çıkıyor kız.
Ne?
Bulanık çıktı aşire nene bir tane diyorum. Şurada da şu bezi alalım. Karpuz. Bayağı karpuzlar tatlanmış.
Tatlanmış mı?
Hmm.
Kız şey tolu vurmuş da diyor şeyi pazarda her zaman kezep aldığımız adam.
Hey.
Tarladan diyor şey dikti bunu diyor.
Hmm.
Bu normalde şey etmiş.
Azıcık küçüğüydü de neyse. Bedavaya aldım.
Çok küçüğüydü.
Bedava aldığım için babam ayırmış arabaya.
<laughs> Ama sabah nasıl çoğdu.
Hep mi dağıttı?
O kamyon hep
Ama niye dağıtıyor aldığı şeyi? elli milyara diyor aldı diyorsunuz. Geri dağıtıyor diyorsunuz.
şey mesela elli milyona dört tane.
Ha tamam anladım.
elli milyona beş tane.
O hesaplamıştır o zaman kârını.
Bilmiyorum galiba. Öyle dağıttı yani.
Alem olsaydı sorardım.
Mesela şurası azıcık şeyi.
Defolu gibi yani ezik çürük.
Heh. Heh, verdim.
Hmm, doğru.
Bunu da koy. Ben çorbamızı da ilave edeyim.
Et. MasterChef.
Masterchef ben değilim bugün.
Aşure nene.
Evet.
Benim de canım şey çekiyor.
Ne?
Ciğer kavurması.
Bilseydin seçten alırdık.
Ne bileyim.
Kavrulduk çayla.
Allah. Dün bir canım çekti, erindim gitmeye.
Nasıl? Ben biz
Burada değil.
Hı hı. Araya geri buraya geldik.
Hey. Neyse dostlarım, ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Dostlarım, soğanlarım bayağı büyümüş yağmurların etkisiyle. Şurada kül var, artık onu ikindin mi kaldırırım, ne yaparım bilmiyorum. Ee, soba yakmıştım ya, onların küllerini bura biriktirdim. Yaz boyu onlar atılacak. Bir öyle bir işim var bayram temizliğine. Size şöyle soğanlarımı göstereyim dedim. Bunu biliyorsunuz küçük soğanlardan ekmiştim.
Anne, ben de söylesene.
Göstereceğim de ağzım hep çilek. Öyküye de şöyle otuz kırk liralık bir çilek aldık, onu yedi. Çok güzel gözüküyor da maydanozum bitmedi do-, şey, e, kasanın içinde. Artık niye bitmedi bilmiyorum. Daha yeni yeni bitiyor. Maydanoz da biraz geç bitermiş herhalde.
Ne?
Şurada da kovalarımdaki şeyler var ya, içi hep full dolu. Altlarını, yanlarını, her yerini deldim. Şimdi onları boşaltacağım. Çok yağmur yağdığı için baksana sararmış iyice.
Yok olmuş.
Suzlukta. Onu boşaltalım annem, çok su dolmuş. Tuttu da su, sudan boğuldu şeyler, stillerim. Çürür şeyleri. Bak hele.
Küp olmuş ki.
Halbuki deldim yani her yerden de.
Küp olmuş.
Boğulmuşlar iyi. Şimdi ben bunları boşaltayım.
Merhaba arkadaşlar, ben külü çektim. Nurcan yenge de ot yolmaya devam ediyor. Az kaldı. Hayatı bayağı temizledi. Bir şu yollardaki böyle takılan otlar var, onları yoluyor.
Büyüyor, tekrar geri büyüyor altında kalanlar.
Neye? Yeşil kalanlar tekrar büyüyor, gün dönmedi. Yağmurlar da yağdı kaç gündür.
Ben ne yapıyorum ya?
Onları yoluyor.
Ben?
Sen de kraker yiyorsun. Şöyle göstereyim size. Şuralarda temizledi. Bağların gözünü açtı. <clears throat> Yaprakları vardı gazeller, onu temizledi. Bayağı bahçe ortaya çıktı. Şöyle çekeyim. Filizler milizler ortaya çıktı. Şurada da susam var. Yani her şey burada. Ağaç var, susam var. Biraz karışık ekilmiş gül var. Şöyle son halini göstereyim dedim. Şurada da benim külüm vardı. Daha aynı şey ettim. Şöyle dırmıkladım. Son halde böyle. Şu şekilde tekrar çekeyim.
Hmm.
Hı?
Öyle bir şey var. Öyle bir şey geldi.
Kozalak mı?
Öyle şey.
Çektim al. Neyse dostlarım. Zülfiye ve Öykü'nün kanalını izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için, beni tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Zülfiye ve Öykü'nün kanalında kalın.